Hadi sana sürprizim var Masal.
Ah, o ne?
Orada şimdi karşıda otur. O topla bunları devirmeye çalış, tamam mı?
Demeye çalışayım. Tamam. Şimdi ne yapacağız?
Yavaş. Elinle yapacaksın. Otur. Heh, elinle, ayağına değil, tamam mı?
Oturdum. Bu ne?
O dışarıdan geliyor ses. Hadi bunları bitirmeye çalış bakalım.
Şurada mı?
Oo, aferin. Oo, iki. Evet.
İki tane attım.
Evet. Son iki tane kaldı.
Son iki tane kaldı.
Aferin. Ve bir tane kaldı.
Düşüyor işte.
Bir tane kaldı. Aa.
<laughs> Ama o tarafa çekmem lazım. Yoksa düşer.
Tamam, ben bak, at bakalım sen bir daha.
Ya of ya. Yakala.
Hadi.
Tamam. Bak tabii. Yıkadım. E o zaman ne yapıyorum ben?
Evet, bir tane kaldı, at bakalım. Aa. Yapma öyle.